Ben hata ettim. Ki zaten sen bunu biliyorsun. Ama ben geç fark ettim. Metin'in derdine düşüp öyle tek başıma çırpınmakla hata ettim. Utandım. Oğlanın başı daha büyük derde girer diye korktum. Tamam ama sana da söylemem gerekirdi.
Evet. Bunların hepsi doğru Hüsnü'cüm. Ben söyledim zaten sana.
Haklısın. Ama bilmediğim bir şey de ben sana söyleyeyim.
Neymiş?
Canım çıktı Esra. Çok zorlandım. Yani öyle debelenirken anlamıyor insan. Ama öyle bir durup dinleyince insan kendine bir baktım ki kolumu kaldıracak halim kalmamış. Neden biliyor musun?
Yorgunluktandır herhalde.
Değil. Yalnızlıktan Esra. Sen yanımda olmayınca ben yalnızım Esra. Ekip falan, arkadaşlar, şu bu. Baksan <laughs> Mesut bile yok artık. Çoluk çocuğu zaten geç. Sen yoksan ben yalnızım Esra.
Ben buradayım Hüsnü. Hiçbir yere gitmemiştim.
Sana yaptığım haksızlığı kendime de yapmışım. Seni de kendimi de yalnız bırakmışım. Sana ihtiyacım olduğunu unutmuşum. Aklıma tüküreyim.
Ben seni yalnız bırakmadım Hüsnü. Bırakmam da.
Biliyorum. Biliyorum.
Hüsnü, sen de beni bırakma.
Asla. Asla. Ben birini kazanayım derken seni kaybetmek istemiyorum. Sen olmadan olmaz Esra.
Ben de istemiyorum.